Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde ayrıntıyı tekrar tanımla ve kesiti tekrar tanımla komutlarını göstereceğim. İlk olarak ayrıntı komutuna geliyorum. Buradan parçamı seçtim. Merkezi belirliyorum ve buradan ayrıntımı oluşturuyorum. Konumunu ise buraya yerleştirmiş oluyorum. OK dediğim anda burada ayrıntımı oluşturdum. Ayrıntıyı tekrar tanımla dediğim zaman ise parçamı seçiyorum ve seçtiğim anda gördüğünüz gibi ayrıntımı tekrardan oluşturabiliyorum. Yine noktamı farklı bir yere alıyorum ya da konumunu buradan değiştirme imkanım oluyor. OK'liyorum ve bu doğrultuda işlemini yapmış oluyor. Tam kesit diyorum. Kesitimi belirledim. Konumunu burayı belirliyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi kesitimi de oluşturdum. Ve buradan diyorum ki kesit tekrar tanımla, kesit seçtiğim anda gördüğünüz gibi kesitimi oluşturuyor. İsmini buradan değiştirebiliyorum. B dedim. Yine okun yönünü çevirebiliyorum. Adım çizgileri varsa bunların görüntülenmesini istedim. Yatayda veya dikey diyerek gördüğünüz gibi dikeyde hizalayabiliyorum. Yatay dedim. OK'liyorum ve yapmış olduğum kesiti tekrardan tanımlamış oldum. Gördüğünüz gibi kesitinde buraya çıkarmış oldu tam kesit olarak. Bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.